Bugün sizlere kamp çantamı tanıtacağım. E, malum bu aralar herkes kampa gitmeye merak sardığı için e, illaki internette araştırmalara giriyorsunuzdur. Ben de bu konuda yardımcı olabileceğini düşündüm. Kendim çünkü e, internette araştırıp o şekilde almaya çalıştım. Fiyat performans ürünü olarak e, bir çanta tercih ettim. Bu da e, BAVYERA marka altmış litre kapasitesi olan bir dağcı çantası. Yani kamp çantası diyebiliriz, sırt çantası. Ee, yani birçok ürün var. Trendyol'da, hepsiburada da, N on bir'de ve bulabileceğiniz birçok sitede e, bu tarz ürünler var. Ben görsel olarak ve yaptığım araştırmaya göre e, bu ürünü almaya karar verdim. Şu ana kadar da kullandığım kadarıyla memnunum. E, ürünün üç tane rengi var. E, yeşil, gördüğünüz gibi lacivert, bir de gri siyah renginde olanı var. altmış litre söylediğim gibi e, kapasiteye, hacme sahip diyelim daha doğrusu. Çünkü altmış litre bir ağırlığı e, kaldırabilecek olduğunu sanmıyorum. E, onun haricinde yağmur geçirmiyor. Denedim ama böyle bir şiddetli gidip muson yağmurlarında denemedik tabii ki. Yani normal böyle yağmurda su geçirmiyor gerçekten. E, bölmelerine bakalım. Ondan da bahsedelim. Fiyatı e, şu anda onu da söyleyeyim. Ben yüz yirmi T L'ye almıştım. Şu an Trendyol'da yüz kırk T L. Trendyol'dan aldım bu arada ürünü. Dik dursun diye içine bir şeyler koydum. Onları alalım. Çocukların eşyalarından koydum. Çünkü kamp malzemesi türü. Şunları şuraya koyalım. Gördüğünüz gibi iki tane şöyle termos veya artık ne koyacaksanız ona göre, yani kap kacak tarzı şeyleri koyabilmeniz için iki tane fileli şu şekilde gözü var. Buraya böyle daha büyük termoslarda sığabiliyor, denedim. Ee, önde şöyle küçük bir gözü var. Artık anahtardı vesaireydi. Bir şeyler koyabilirsiniz buralara. Şurada ayrı bir gözü var. Şu şekilde yukarıdan klipsli. Yani tablet vesaire o tarz bir şey koyduğunuzda düşmemesini sağlasın diye. Şurada bir tane daha bir gözü var. Buraya laptop koyabiliyorsunuz şu bölüme. Laptop taşıyabiliyor. Ee, burası tek fermuarlı. Şu bölümde de laptop gözüyle birlikte korumalı şekilde asıl geniş bölümünü böyle iki parça olarak yapmış. Oldukça kapasitesi büyük çantanın, yani içine gerçekten e, ciddi şekilde eşya alıyor. Ağırlık olarak çok garanti veremem. Yani on beş e, kilo, on sekiz kilo, evet on sekiz kilo ağırlık denedim. Yani on sekiz kiloya kadar içine doldurduğunuz eşyaları taşıyor. Herhangi bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Ee, daha fazlasını çantanın yani kaldırabileceğini sanmıyorum. Hadi olsun yirmi kilogram. Altında Ve önünde şuralarda e, mat, çadır e, bağlama yerleri var yani. Çadırı paket halinde alıyorsunuz ya çantasıyla birlikte şu araya, şuralara sıkıştırabiliyorsunuz. Şu altına matı takabiliyorsunuz kampa gittiğinizde. Yani çanta kullanım olarak ergonomik, güzel. Ee, onun haricinde de e, yani baktığınız zaman pozitif yönleri bunlardı. Şey olayı güzel. E, belden şu şekilde sarmalı klipsli. E, kol ergonomisi güzel, yani omuzunuza oturttuğunuzda şimdi göstereceğim. Ama zayıf yönü, yani kumaşı öyle e, bir çok kalın bir kumaş olarak beklentiniz olmasın. Yani ince bir kumaşı var tabii, fiyatına göre normal. Yani öyle bez gibi kalın bir kumaş değil. Onun haricinde ben e, en çok neyini beğenmedim? Fermuarını beğenmedim. Fermuarları zayıf. Yani çok kısa sürede bozulacakmış gibi duruyor. Tabii bilemeyiz. Belki gerçekten de sağlamdır. Onun haricinde fiyatına göre çantanın bir problemini görmedim. Şimdi içine bir şeyler koyalım. O şekilde sırtımıza takalım. Nasıl durduğunu da görün. Çanta görsel olarak güzel. O konuda sizi pişman etmez. Biraz büyüklenebilir. Şu şekilde duruyor çanta sırtınızda. Şu an ayarlama bilmiyorum kolları. Yani öyle yandan görüntüsü bu şekilde. Önden de dediğim gibi şuradan kelepçeli şu şekilde. Omuzunuzda gerçekten sizi yürüdüğünüzde yormuyor. Ee, ergonomisi dediğim gibi güzel. Sırt çantası olarak böyle günlük kullanıma göre biraz büyük. Onu söyleyebilirim. Ee, boyutları da altmışa e, otuz beş yirmi sekiz olması lazım. Yani altmış santim yüksekliği var. Genişliği yirmi sekiz. Yani e, çanta güzel ama okul kullanımı için onu tekrar belirtelim. Yani okul amacıyla kullanacaksanız e, büyük kaçabilir. Daha çok böyle seyahatlerde, kamplarda e, yani eşyalarınızı yoğun bir şekilde koyabileceğiniz bir çanta. Diğer alanlarda büyük kaçabilir. Çanta ile ilgili bahsedeceklerim bu kadar. Sizin çanta ile ilgili başka soracağınız bir soru varsa yorumlar kısmına ekleyebilirsiniz. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.